Selamün aleyküm arkadaşlar, bugün mahalle almaya devam ediyoruz sizlerle. Videodan önce birkaç mahalle aldım dostlar, videonun uzamaması için. Şimdi gelsinler bakalım balla bebeleri. Zaten şehir bok içinde. Evet, savaş başlattım, ne olmuş yani. Çok hızlı alıyorum, bir de dünyanın en hızlı mahalle alan insanıyım. Evet, ikinciyi de bitirdim. Çok hızlı aldım lan. Bakalım navigasyondan başka yer alalım, zaten navigasyon renkli. Jetcap'im yok, illa hileden alalım bir de hemi. İşte orada küçük çeteler duruyor. Jetcap'im orada dönsün şimdilik. Ananın amı. Dikkatlice sürün biraz be, nasıl şoförsünüz? Neyse, önemli olan şunları savaşalım. Ama çok hızlı savaşıyorum zaten, oyun hızlanmış hali dostlar. Zaten videoyu bir buçuk dakika izlerken iki bölge aldım ve bitirdim bile. Şu üst tarafa gidelim. Hem jetcap'im olunca çok iyi. Sanırım bu mahalle kaldı. Diğer mahallede şehir merkezindeki bir bakkalın küçücük bir yerinde var. Nasıl titrettim kamerayı zort. Lan ben burayı zaten almamış mıydım? Kaçmayından deniyorlar. Gelin hadi. İkinci dalga ne zaman oldu? Şükür bitti. Ya önüne bak deyince he anlıyorsunuz siz. Allah Allah. Gerçek hayatta zaten böyle kazalar oluyor ya, sürücüye yayanın suçudur, ağzına sıçarlar. Burası bile bizim için bir kaos. Gelin ulan ballalar.
Oh iyi iyi. üç dakikada nasıl mahalle almayı beceriyorum. Neredesiniz ulan ballalar? Çok iyi patlattım ama. Böyle giderse. Aha. Bölge benimdir. Zaten bölge almak için dostlar benim gibi minigun alın ve arabalara ateş edin, mutlaka olacaktır. Abi bu bilen ne günlerdi be. Big Smoke'un ikizini öldürmüştüm orada en son. O H C'ye kışkırttım. Big Smoke demişken bu arada dostlar Big Smoke'un sesini beğenmemiştim, ben değiştirmek istiyorum demiştim dostlar ve değiştirdim, şimdi sizlere dinleteyim.
Herkese merhabalar, benim ismim Big Smoke, zaten tanırsınız, bu benim yeni sesim, umarım beğenirsiniz.
Bunu da pek beğenmedim ama diğeri daha kötüydü, hiç değilse Türkçeyi söktü. Bu bölge benimdir dostlar. Bir tanesi küçücük bir yermiş. Aaaa. Geberin. Kıçımdan vurmayın be. Sanırım az mahalle kaldı dostlar. Diğer dalgadan da kurtuldum. Bu bölgede benim bu arada benim jetpack'im gitti. Of ya neyse bir bisikletle gideyim. Seni seçtim Pikachu. dört beş mahalle kalmış, çok iyi. Ananın amı. Ya hep bunlar başıma geliyor, ipini koparan C J Ak. Yakınsa zaten ben de o tarafa gidiyorum. Ama oralarda değil bir de, of neyse gideyim. Karnım da acıkmaya başladı biraz. Geberin. O küçücük yeri en son alırım, neyse diğer tarafı halledeyim, sonra bu küçük yeri alıp yemek öyle yiyeyim. O nasıl guruldama ulan? Ulan insan yardım eder ya, bizimkiler ne insafsız çıktıklar, zaten karnım aç bir de.
Neyse biraz dayanırım, sonuçta ne olacak ki? Sıra diğer tarafta. Üstlerde birkaç vagos bulurum, son vagoslar kaldı, iki tane ballı bölgeler kaldı. Geberi sekiz hızlı patlattım. Zaten bu yollarda on saniyede bitiririm. Aa! Bunu da bitirdim dostlar, sıra ikisi. mister Bean şarkısı bittiğine göre mahalle almaya devam edelim. Bak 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 nasıl da meraklılar saldırmaya. Biz bu haritayı yeşil yapsak Yusuf hiç düşmanlık kalmaz. Hadi çok az kaldı C J. Evet dostlar, şimdi kaldı kocaman bir yer kaldı, oraya gitmeden navigasyondan işaretleyelim. Aşağısını videodan önce almıştım dostlar. Sanırım yanlış yere geldim, orada çıkmaz büyük bir ihtimalle bağlalar. Geldim.
Vay canına!
Vay canına. Polis gelme yetkisi kapattım dostlar, eğer bir tehlike olunca polisler gelmiyor. Aha sanırım gördüm orada iki üç kişi. Çok az kaldı. Birden tren geçiyor. Çok iyi bölge aldım dostlar ama karnım çok acıktı sahiden. Bütün bölgeler sahip olduktan sonra bir ziyafet çekelim. Son bir bölge kaldı, ondan sonra bitiyor.
Şarkı bitti, başladılar saldırmaya, aman zaten oraya gidiyorum, hemen onların ağzını tadını verelim. Yine ben geldikten sonra ortaya çıkıyorlar. Cümlemi söyler söylemez getirdim zaten, hadi az kaldı küçücük yer, bir de baksanıza dostlar, insan alsa sinir krizi geçirir ha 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 ha. Neyse bulalım hadi son balları. Son çete savaşı. Vallahi Sivit çok sevinecek canım abicim, ona söz verdim, bu sözü tutacağım. Hemen de öldürdüm ama la. Vurmayın amık.
Vay canına!
Şimdi haritayı açıp göstereyim dostlar, gördüğünüz gibi bütün bölgelere aldık, bütün her yer yeşil kaplandı hey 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 hey. Bir de gördüğünüz gibi bütün bölgeleri kontrol altına aldık, en büyük Grove Street ailesi oldu, elli üç bölge hepsini ele geçirdik. Neyse benim yemek yemem gerek, karnım çok acıktı. Hamburgerci iyi ki yakında. Selamün aleyküm.
Which delicious meal would sir like?
Hamburgerlere zam gelmedi ablacım, çok sağ ol.
Please enjoy your meal.
Fazla yiyeceğim bu sefer.
My burger, sir. I hope you enjoy your meal. Do come back again.
Oh doydum şükür. Haydi hayırlı işler, kolay gelsin. Daha bisiklete biner binmez bisiklet becerim arttı dostlar, çok iyi bu, biliyorum bu işi. Hemen gidelim dostlar, evde videomuzu bitirelim. Yeter lan. Keşke abimle birlikte olsak, şimdi bağırırdı arabalara. Ben neden bu kadar yavaş gidiyorum acaba dostlar ha? Şükür be, şimdi yağdır C J.
Şimdi Grove Street mahalleme. Eskiden buradan terk etmiştim, beş altı yıl hiç gelmemiştim buraya ama insan da özlüyor işte, ne yapsın. Şimdi ise çok pişmanım. Evet kanka, kamyon getirecektim zaten, başka ne getireyim, uçak mı? Tövbe tövbe. Evim evim güzel evim. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazlası öyle videolar isterseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum dostlar. Hadi bebe.